Hepiniz on altıncı Çevre Sorunlarına Öğrenci Yaklaşımları Sempozyumu'na hoş geldiniz. E, muhtemelen e, on altıncı ÇSÖY birçoğumuzun ilk ÇSOY'u olacak. Bu yüzden önce ÇSOY'u açıklamakla başlayalım. E, ÇSÖY bin dokuz yüz doksan sekizden beri farklı birçok üniversitenin ev sahipliğinde yapılan, Türkiye çapında üniversitelerdeki çevre ve ekoloji ile ilgilenen toplulukların ve bireylerin kolektif çabasıyla gerçekleştirilen bir sempozyumdur. Öncelikle o zaman ÇSÖY ilkelerini okumakla başlayalım. Çevre Sorunlarına Öğrenci Yaklaşımları Platformu, öğrenci tabanlı bir oluşumdur. Bu oluşum toplumcu ekolojist bir çizgidedir, halktan ve emekten yanadır. ÇSÖY, farklı üniversitelerden bileşenlerin düzenlediği, çevre sorunlarına duyarlı öğrencilerin katıldığı bir platformdur. Her sene farklı bir üniversitenin çevre ile ilgili çalışma yapan S T K'lardan bağımsız bir topluluğu tarafından düzenlenir. Sempozyumun hazırlanmasından sadece o sene bu sempozyuma düzenleme görevini üstlenmiş üniversite öğrencileri değil, sempozyuma katılan veya katılacak bütün üniversite öğrencileri sorumludur. Bu sayede sempozyumun hazırlanması diğer sempozyumlardan farklı olarak kolektif üretime dayanır. Bunu düzenleme kurulu yürütür. ÇSÖY platformu herhangi bir meslek disiplininin tekelinde değildir. Platform çevre sorunlarına bütüncül çözümler üretmeyi hedeflemektedir. Bu yüzden platform disiplinler arası bir yapıdadır. Her foruma ve sempozyuma katılan üniversite bileşenlerinden ikişer kişi düzenleme kuruluna eklenir. Düzenleme kurulundaki kişiler mezun olmadıkça ya da kendileri ayrılmadıkça düzenleme kurulunda görev almaya devam edebilirler. Foruma bağımsız katılım da halihazırda düzenleme kuruluna dahil olmak da mümkün olabilir. Bu temsilciler yönetim kurulu değil, bir yürütme kurulu gibi çalışır. Sempozyum dışındaki etkinliklere karar verirler, ancak asıl karar merci sempozyumdur. Çevre Sorunlarına Öğrenci Yaklaşımları Sempozyumu, ülkemizdeki çevre sorunlarına çözüm üretme amacı güder. Siyasetin dar anlamını aşan, politik tavır ve bilimsel bilginin toplumda ayrı işlenmeyeceğini savunan toplumcu bir tutumu vardır. Bunun için kendi içinde tartışma ortamlarını yaratır. Tüm ÇSÖY etkinliklerinin düzenlenmesinde öncelikle öğrenci öz kaynaklarından yararlanılır. Hiçbir şekilde spor, sponsor alınamaz. Sadece Türkiye'deki kamu kurumu niteliğinde olan kurumlardan, belediyeler, bakanlıklar, üniversiteler, TÜBİTAK gibi ve demokratik kitle örgütlerinden sempozyum içeriğine uygunluk şartı aranarak destek alınabilir. Hiçbir koşulda A B, A B D veya diğer dış kaynaklı fonlar kullanılamaz. Destek alınacak kurumlar düzenleme kurulunca onaylanmalıdır. Destek alınan kurumlara ait logo, isim ve benzeri belirleyiciler sempozyum içeriğinde kullanılamaz. Her sempozyumda bir sonraki sempozyuma aday bileşenler adaylıklarını açıklarlar. Sempozyuma ev sahipliği yapacak olan üniversite bir sonraki forumda ortak irade ile belirlenir. Forum düzenlemesine ilişkin bilgiler forum ilkelerinde geçmektedir. Sempozyumun son günü katı-, tüm katılımcılara çağrı yapılarak sempozyum sonuç bildirgesi hazırlama komisyonu belirlenir ve sempozyumun sonuç bildirgesi hazırlanarak basın yayın or-, organları ile kamuoyuna sun-, sunulur.
Sempozyumun içeriği olabildiğince iletişime dayanmalıdır. Sunumlarla boğulan bir etkinlikten ziyade tartışma ortamı yaratan ve bu tartışmalardan sonuç alabilen mekanizmalar geliştirilmelidir. Atölye çalışmaları tartışma ortamları yaratılabilmesi açısından yararlıdır. Sosyal etkinlikler üniversite öğrencileri arasındaki iletişimin geliştirilmesi açısından önemlidir. Bu gibi etkinlikler tartışmaların daha samimi ve cesaret verici sürmesini sağlar. Kolektif çaba ve sosyalleşme imkanının en yüksek seviyede olduğu sosyal etkinliklere önem verilmelidir. Sempozyum süresi en az üç gündür. ÇSÖY ilkelerine uymayan bileşenler öz eleştiri vermelidir. Bu doğrultuda ilkelere uymayan bileşen hakkındaki karar diğer bileşenlerin ortak iradesiyle alınır. Bununla birlikte sempozyum düzenleme sürecinde ilkelere uyulmaması durumunda sempozyumun geleceği hakkındaki karar verme yükümlülüğü de yine ÇSÖY bileşenlerine aittir. Sempozyum ev sahipliği, ev sahipliği yapacak ülke, sempozyum hazırlıkları sırasında düzenleme kuruluna hazırlık süreci hakkında her ay bilgilendirme yapmakla yükümlüdür. Düzenleme kurulundaki bileşenlerin katılımıyla platformun gelişimine katkı sağlamak amacıyla alt kurullar ve işleyişleri, sempozyumda sunulacak sunumların değerlendirilmesinde ev sahibi üniversiteyle ortaklaşa çalışacak bir içerik kurulu, ÇSÖY nokta biz sitesinin içeriği ve güncelliğiyle ve basın yayınla ilgili konularla ilgilenecek yayın kurulu, gündemi takip ederek güncel çevre sorunları nezdinde eylemlilikler çıkarmaktan ve ÇSÖY ilişkilerini kuvvetlendirecek ortak etkinlikler planlamaktan sorumlu bir etkinlik kurulu. Bu arada arkadaşlar, e, uyuyanların fotoğrafı çekiliyor, haberiniz olsun. <laughs> İlkeleri okuduktan sonra bunu söyleme ihtiyacı yarattım. <laughs> E, ilkelerini okudum ama hepimiz adına daha da açıklayıcı olması adına hem eski ÇSO'culardan olan, şu anda da Çevre Mühendisleri Odası Başkanlığı yapan Baran Bozoğlu'nu kürsüye davet ediyorum.
Merhaba arkadaşlar. Tabii, e, benim için gerçekten çok mutluluk verici bir gün. Her ne kadar bu sempozyumda takım elbiseli ve kravatlı insanların konuşmasına hep karşı çıkmış olsam da e, affınıza sığınarak bunun bir e, tıpkı işçi tulumu gibi memurun tulumu olduğunu da belirterek buradan da işe geçeceğimi de söyleyerek e, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Aynı zamanda Çevre Mühendisleri Odası adına da saygıyla selamlıyorum. Evet, ben de e, Çevre Sorunu Öğrenci Yaklaşımları Sempozyumu'nun e, yaklaşık iki bin bir yılından beri takipçisiyim, e, bir parçasıyım e, ve etkin rol almaya çalıştım bu zamana kadar. E, olabildiğince de sempozyumlara katılmaya çalıştım. Sırf bu yüzden öğrenciliğim devam etsin diye yüksek lisans ve doktora da yaptım. E, sonra katılamam diye korkarak. E, biraz önce değerli arkadaşımızın okuduğu ilkeleri de aslında yine ODTÜ'de iki bin altı yılında yapılan e, sempozyumda e, Yaptığımız toplantıda belirlemiştik. Şimdi bakınca gerçekten de ne kadar doğru bir karar aldığımızı e, hep birlikte görüyoruz. E, niye bunu söyledim? E, çünkü hepinizin bildiği üzere Türkiye'de şu anda onlarca sempozyum yapılıyor. E, farklı üniversitelerde farklı topluluklar tarafından bu sempozyumlar gerçekleştiriliyor. E, fakat göreceksiniz ki on altıncısı düzenlenen bir sempozyum henüz yok. E, Türkiye'de yıllardır devam eden bu sempozyumun aynı zamanda bu belirlenen ilkelerde gerçekten ciddi bir ihtiyaçtı iki bin altı yılında yaptığımız tartışmalarda. Çünkü e, diğer sempozyumlardan daha farklı, e, etik değerleri olan, ilkeleri olan, e, tabiri caizse omurgası olan bir yapı hep hayal kurmuştuk. Ve bunu da e, başardığımızı sizlerin de sayesinde bunun sürdürüldüğünü hep beraber görüyoruz. Neden bu ilke kararlarını almıştık? Neden e, böyle bir tartışma yaptık? Ve neden şu anda e, önünde standların kurulduğu, ücretsiz Coca-Cola'ların dağıtıldığı, ücretsiz Lipton e, çayların dağıtıldığı, e, çok şık lokantalarda yemeklerin yenildiği, muhteşem kahvaltıların verildiği bir sempozyum olmadı? Çünkü e, gerçekten de çevre sorunlarının çözümü noktasında öğrencilerin ve gençlerin bağımsız bir şekilde sorgulayıcı, e, etik değerlerle beraber sorunlara çözüm üretmeye çalışması gerektiğini çünkü düşünmüştük. E, ve hala da bu noktada olduğumuzu görüyoruz. Çünkü hiç kuşkusuz e, Coca-Cola'nın sponsor olduğu bir etkinlikte çevre sorunlarının tartışılması ne kadar etiktir, ne kadar çözüm üretilebilir, ne kadar gerçekçidir? Bunu e, hepimiz çok iyi biliyoruz. Ben e, şunu da tabii söylemek isterim. İki gündür yoğun bir hastalık geçiriyorum. Beni e, hiçbir güç, belki nükleer patlama bile kaldıramazdı yatağımdan. Ama bu sempozyum ve ODTÜ Çevre Topluluğu kaldırabildi. E, çünkü gerçekten büyük bir emek var. E, bizim de içerisinde yıllarca yer aldığımız bir emek var. E, şu anda Çevre Mühendisleri Odası'nın bütün yönetim kadroları neredeyse temsilciliklerimizdeki, birimlerdeki arkadaşlarımız da bu sempozyumlarda ilişki kurduğumuz, birlikte çevre sorunlarını tartışarak birlikte öğrendiğimiz ve her tartışmamızda yeni şeyler birbirimize kattığımız e, dostlarımızdan oluşuyor. Böyle de bir güçlü yapısı vardır ÇSOY'un. E, ÇSÖY, Türkiye'deki ileriki zamanlarda yapacağınız her türlü faaliyette edindiğiniz e, ilişkilerde gerçekten size katkı verecek bir yapıdır. E, tabii ki bu e, sempozyumda tanışıp evlenen arkadaşlarımız ve çocuğu olan arkadaşlarımız da olmuştur. Ama bunu e, bir zorunluluk olarak lütfen görmeyin. Bu sadece bir e, sürecin e, yansımasıydı. E, bu da tabii bizim için e, ÇSÖY çocukları olarak da tarihe geçen arkadaşlarımız. Bunu da zamanla tanıyacağınızı düşünüyorum. Bu arkadaşlarımızla tanışacağınızı düşünüyorum. E, tabii ben e, lafı çok uzatmayı seviyorum ama uzatmamaya çalışacağım. E, gelinen noktayı belki birazcık tartışmak lazım ve e, üç gün boyunca yapacağınız tartışmalarla E, çok kıymetli bir iş yapacağınızdan hiç şüpheniz olmasın. Dediğim gibi Türkiye'de şu anda halihazırda yapılan sempozyumlardan ve kurultaylardan çok farklı bir yapı. Çünkü disiplinler arası bir yapı. Sadece çevre mühendislerinin, sadece biyologların, sadece kimyagerlerin, sadece halk sağlıkçılarının, tıpçıların tartıştığı bir ortam değil. Herkesin bir arada olduğu, farklı fikirlerin özgürce tartışılabildiği, her türlü konunun tartışılabildiği bir sempozyum. ODTÜ'nün özgürlük alanlarının geniş olduğunu hepiniz biliyorsunuz. O yüzden de bu üç gün içerisinde her şeyi çok rahat bir şekilde tartışabileceğinizi de ben e, kendi adıma da garanti edebilirim. Çünkü e, gerek sempozyumun ilkeleri gerekse dediğim gibi ODTÜ'nün özgürlük havası hepinize ışık tutacaktır diye düşünüyorum. E, bu noktada memleketin çevre sorunlarına dönük olarak yapacağınız tartışmaların hazırlanacağınız sonuç bildirgeleriyle ve raporlarla gerçekten de e, ve basına ileteceğiniz dokümanlarla e, insanların kafasında ciddi soru işaretlerine çözüm bulunacağını ve, e, ve çözüm noktasında da e, insanlara ışık tutacağınızı düşünüyorum. Bu noktada çalışacağınızı görüyoruz hepimiz. Tabii Türkiye'deki mevcut yapıyı biraz ele almak lazım. E, sempozyumun önemini sürekli vurgulamaya çalışıyorum. Türkiye'deki mevcut yapıyla da herhalde e, ortaya koyduğumuzda sizlerin de tartışmalarıyla bu sempozyumun önemi daha da artacaktır. E, biliyorsunuz iki bin on bir seçimleri, genel seçimleri gerçekleştikten sonra Türkiye'de e, Çevre ve Orman Bakanlığı bölündü. E, Çevre ve Şehircilik ve Orman Su İşleri Bakanlığı adı altında iki tane bakanlık kuruldu. Tabii bu niye önemli veya gerçekten bu konuları konuşmamız gerekir mi? Bu sempozyumun içeriğinde olması gerekir mi? Soruları tabii ki kafanıza canlanabilir. Gerçekten teknik bir tartışma mı yürütmek lazım? Yoksa aslında çevre sorunlarının çözümü politik bir tartışma mıdır? Sorusuna belki cevap olabilecek bir karşılıktır birazdan konuşacağımız konular. Türkiye'de biliyorsunuz çevre politikasını belirlemesi gereken yapı meclis ve tabii ki bunu uygulayacak yapı da bakanlıklar ve kamu kurumları. Türkiye'nin çevre politikası iki bin on bir seçimlerinden sonra yeni yapılanmayla beraber ne yazık ki geriye doğru gitmeye başlamıştır. Her ne kadar çok ileride olmasa da zamanında en azından teknik birikimi olan insanların emek harcadığı yapılar bulunmaktaydı. Şu anda ne yazık ki iki bin on bir seçimi sonrasında ikiye bölünmüş bir yapıyla Türkiye'nin çevre politikası eklektik hale gelmiştir. Bir tarafta suyu çevreden ayıran, bir tarafta Türkiye Su Enstitüsü'nü ayrı bir yapı olarak kuran, bir yandan çevresel denetimleri yeraltı sularını dert etmeden yapmaya çalışan, izin lisans sürecini, denetim sürecini herhangi bir bağımsız yapı üzerinden yapmayıp bunları bağımlı yapılar üzerinden genel müdürlerin, şube müdürlerinin iki dudağı arasından çevre sorunlarını çözmeye çalışan bir yapı üzerinden götürmeye çalışılıyor. Ve ne yazık ki Çevre Bakanlığı'nın şu anda bütün kadroları vekaleten süreci yürütmeye çalışıyor.
E, kuşkusuz Türkiye'deki çevre politikası hem ülkemizdeki hem de dünyadaki çevre sorunlarının çözümünde önemli bir noktadır. Ve bu da Türkiye'deki idari yapılanmayı, kamu kurumlarındaki yapılanmayı da bağlar. Dolayısıyla sorunların çözümünde temeli almamız gereken politika aslında henüz oluşmamıştır. O nedenle de bu sempozyumda aslında tartışması gereken konulardan bir tanesi de bence e, çevre politikasıdır. Çevre politikasının Türkiye'de nasıl olması gerektiği ve bunun üzerinden nasıl bir idari yapılanma olması gerektiği tartışması hepimizin önüne ışık tutacaktır ve siyasal iktidarın önüne ışık tutacağını umut ediyorum. E, halihazırdaki Çevre Bakanlığı'nın e, durumunu bu şekilde ortaya koyduktan sonra e, tabii kötü bir tablo çizmekten ziyade bu sorunların çözümüne dönük olarak ne yapılacağını da ortaya koymak lazım. E, hiç kuşkusuz Türkiye'deki çevre politikasının biraz önce ilkelerini saydığımız e, sempozyumumuzdaki gibi e, etik değerler üzerinden, ilkeler üzerinden yürütülmesi gerekir. Bu tabii ki temel ilke olarak halk sağlığının ve toplum yararının gözetilmesi kavramıdır. Çevre sorunları e, sermayenin, yani büyük şirketlerin önünü açan bir politika üzerinden değil, ÇED süreçlerinin, çevresel etki değerlendirme süreçlerinin, izin lisans süreçlerinin, firmaların çevre tahribatını meşru kılacak hale getirmesinden ziyade çevre sorunlarının engellenmesi ve çözüm noktasında hareket ettirilmesi gerekir. Dolayısıyla temelinde çevre politikasının toplum yararını, yani kamu yararını alması gerekir. Bu politika üzerinden belirlenecek yapı üzerinden de tek başına bağımsız bir çevre bakanlığının bu ülkede kurulması ve idari kadrolarında bilimsel bilgiye sahip, kamu yararı gözeten kişiler tarafından oluşturulması ve bu sempozyumlarda ortaya çıkartılan sonuçların da bu yapılar tarafından değerlendirilerek göz önünde bulundurulması gerekir. Bu nedenle de somut önerimiz Türkiye'de Çevre Bakanlığı'nın bağımsız bir yapı halinde ve kamu yararı gözetir bir biçimde tekrar yapılandırılmasıdır. Elbette ki bununla sorunlar bitmiyor. Ee, çözüm tabii ki de tek başına bir Çevre Bakanlığı kurulması veya politikanın bu şekilde belirlenmesi değil. Aynı zamanda halkın da kendi yerel çevre sorunlarına sahip çıkmasından geçiyor. Biliyorsunuz Türkiye'deki halihazırda hidroelektrik santraller e, ve yapılmaya çalışan nükleer santraller gibi sorunlarla hepimiz karşı karşıyayız. Ve bu sorunlara karşı Çevre Sorunu Öğrenci Yaklaşımları Sempozyumu her zaman sonuç bildirgelerinde e, öneriler sunmuştur. Nasıl mücadele edilmesi gerektiğini tartışmıştır. Ve bu ülkenin üniversitelerinden mezun, bu ülkenin ekmeğini yiyen, bu ülkede yaşayan bizler, yani öğrenciler, edindiğimiz bilgi birikimini tabii ki de kamu yararına ve toplumda yerel çevre sorunlarının çözülmesi noktasında kullanmak durumundayız. Bu bizim zorunluluğumuzdur. Bu sempozyumda böyle bir amacı her zaman olmuştur. Dolayısıyla halkın yerel çevre sorunlarına Bakışını güçlendirmek de tıpkı Kütahya'daki Eti Gümüş Madeni'ndeki siyanürlü altın ma-, şey, gümüş madenciliği veya Bergama'daki siyanürlü altın madenciliği veya Amasya'da yapılmaya çalışılan termik santral veya Mersin'deki Akkuyu'daki yapılmaya çalışılan nükleer santral veya Batman'daki petrol kirliliği gibi sorunların aslında yerellere taşınması ve yerellerdeki halkla öğrencilerin birleştirilmesi, bir araya gelerek bu tartışmaların yürütülmesi gerçekten çok kıymetlidir. Ve bu da önemli bir adım olacaktır çevre sorunlarının çözümünde. Bugün burada çok farklı üniversitelerden zamanında çevre sorunları öğrenci yaklaşımları sempozyumuna katılma şansımız olmamış arkadaşlarımızın da olduğunu görüyoruz. Bu arkadaşlarımızın yerellerine giderek bu sorunları gerçekten de tartışmaya çalışmaları ve kamu yararını gözetir bir şekilde, halkın yararını gözetir bir şekilde bilgi birikimlerini, burada edindikleri bilgi birikimlerini taşımaları gerçekten çok kıymetlidir ve tarihe not düşecek kıymete sahiptir. Hiçbir sempozyumun böyle bir kıymeti yoktur arkadaşlar. Siz de incelediğiniz zaman, bu sempozyuma katıldığınız zaman da böyle bir hedefi olmadığını göreceksiniz. O yüzden de bu sempozyuma çok sahip çıkmak gerekir. Ben <clears throat> dediğim gibi konuşmayı çok seviyorum küçüklüğümden beri mikrofonu görünce. Ee, beni bırakırsanız devam ederim. O yüzden çok fazla uzatmak istemiyorum. Ee, gerçekten çok büyük bir emek var burada. Sakın yoğun bir katılım yok, e, çok az insan var gibi kafanızda soru işaretleri olmasın. Hepimiz çok iyi biliyoruz ki sizler de çok iyi göreceksiniz ki e, çok daha düşük etkinliklerde bile nitelikli bir katılımın olması geleceğe dair umudu çok, çok daha fazla yükseltir. Bizler kariyerini dert eden insanlardan oluşan sempozyumları çok gördük. Bizler de bulunduk. Bazen de belki bulunmak gerekebilir. Ama bu sempozyum sadece kariyerini dert eden değil, memleketini dert eden insanlardan oluşuyor. Ve Türkiye'de gerçekten de çok fazla böyle insan yok. O yüzden de birbirine dayanışan, birbirine sahip çıkan bir yapının e, oluşturulması ve nitelikli bir katılımın olduğunun göz önünde bulundurulması çok önemlidir. O yüzden de lütfen katılımı dert etmemek, dert etmeyin ki ben gerçekten de sempozyumlara baktığımızda yine çok ciddi bir katılım olduğunu görüyorum. E, günlerdir arkadaşlarımızın çalıştığını biliyorum bu konu üzerine. Farklı üniversiteden arkadaşlarımızın da çalıştığını biliyorum. E, yıllardır bunun üzerinde yoğunlaşan, emek harcayan, bu tartışmalarda birebir bulunan arkadaşlarımız olduğunu da görüyorum. Onlara tekrar çok teşekkür ediyorum. Hem Çevre Mühendisleri Odası adına hem de yıllarca bu sempozyumu sırtında taşımış diğer arkadaşlarımızın da selamını ileterek onlar adına da çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda ODTÜ Çevre Topluluğu'na e, haftalardır, aylardır yoğun koşturmalarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Sizleri gerçekten iyi ağırlayabilmek için onlara, onların söylemesine gerek kalmadan ben söylemek isterim. Sizlerin en konforlu şekilde ve sponsor desteği olmadan en iyi şekilde ağırlanabilmeniz için çok emek harcadılar. Onları gerçekten kutluyorum. Büyük bir emek sarf ettiler. Umarım üç gün boyunca da keyifli olacak. Verimliliğini dert etmeye çalışalım. Bu anlamda ben tekrar hepinizi saygıyla selamlıyorum ve sizlerin sayesinde Türkiye'nin çevre sorunlarının gerçekten de çözümünün hepimize ışık tutacağını düşünüyorum. Tekrar teşekkür ederim. Başarılar diliyorum.
Baran.